Merhaba internet ailem, hoş geldin. Bu e, hafta nasıl hızlıca salı geldi bilemedik yani.
<laughs> Hızlı oldu biraz bu hafta, evet.
<laughs> Gerçekten e, böyle konu arayışımızda e, bu hafta oldurmak kavramını ele almaya karar verdik. Oldurmak deyince böyle bir kelime yıllar önce bir arkadaşımın anlattığı bir hikaye üstünden gerçekten aklımda oldukça yer etmişti. Yani onun hikayesi olduğu için e, burada ona girmeyeceğiz ama gerçekten içeriği dopdolu bir program hazırladık birlikte.
<laughs> Kesinlikle.
E, oldurmak kavramına ilişkin kısaca ben şunu söylemek istiyorum. Yani kavram acaba nereden başlıyor diye düşündük. E, bu kavramın ortaya çıkışı nerede insan hayatına dahil oluyor diye düşündük ve e, bu konuda aklıma gelen benim şu oldu. Gerçekten hani doğduktan sonra hayat içerisinde ilerlerken e, kendi yapımızda değil de başka insanların istedikleri insana dönüşerek ilk oldurmayla tanışmamız bu şekilde diye düşünüyorum. Yani işte onaylanmak, takdir edilmek vesaire gibi kavramlar nedeniyle hani kendi seçimlerine değil de başkalarının beğeneceği, seveceği şeyleri kendine uyumlamaya, kendine zorla oturtmaya çalışmaktan kavram hayatımıza giriyor diye düşünüyorum ve oradan sonrasında da böyle bir yaşam tarzı haline gelebiliyor. Bilmiyorum senin bakış açın ne?
Evet. Ya- yaşam tarzı haline geliyor çünkü bir süre sonra alışkanlığımız da oluyor. Ee, ve hani o mücadele içerisinde hep bir şeyleri oldurmaya yönelik düşünmeye başlıyoruz. Aslında enerjimizi, e, gücümüzü, mantığımızı, kalbimizi daha kolay olabilecek şeylere vermekten geri bırakıyor bu durum bizi. Bir yandan şu da var, oldurmaya çalışmak çok da kötü bir şey olduğunu da düşünmüyorum. Yani bunu olumluya kullandığımız zaman aslında o başarının getirdiği, yani başarıyı getirecek olan ısrar, bir şeylerin üzerinde çalışmayı sağlayabiliyor oldurmaya çalışmak fikri. E, yani şöyle, bu noktada da neyi oldurmaya çalıştığımız önemli. E, oldurmaya çalıştığımız şeyin gerçekten bizim istediğimiz bir şey olması, bize hizmet edecek bir şey olması, dışarıdan dayatılan, dışarıdan beklentiler üzerine oluşturulmuş bir şey olduğunda işte o zaman oldurmak e, tırnak içinde başarı gibi değerlendirilse bile e, senin için aslında başarı gibi görünmeye de biliyor yani.
Evet. Yani o zaman aslında e, hani kimin isteğini gerçekleştiriyor olduğuma göre kavram iyi de olabilir, kötü de olabilir.
Evet. Evet, evet. Çünkü şöyle düşünüyorum ben mesela oldurmak hani e, alışkanlıkların üzerine biraz düşünürken kötü alışkanlıklarımı bırakmak için e, alışkanlıklar üzerinde araştırırken şeyi gördüm ben.
<laughs>
Zihinde e, çok güzel bir örnekti o. E, patikalar oluşturun diyor. Yani düşünme biçimimizi, biçimimizi değiştirecek patikaların olması önemli. Dolayısıyla bir fikre tutunduğunuz zaman e, geniş bir çimenlik düşün. Nasıl bir kez geçtiğinde orada bir yol yoktur ama üç beş kere aynı yoldan geçildiğinde orada bir patika açılır. Ve zihin Eee, her zaman benzer bir sorunla karşılaştırıldığında, kar-, ımm, karşılaştığında daha önce o konuda açılmış bir patika varsa seni oraya yönlendiriyormuş.
Hmm.
Dolayısıyla o, e, yeni karşılaştığımız bir olayla ya da, e, düşünce biçimimizi değiştirmek işte o yüzden önemli.
Yani bir nevi alışkanlıkları kırmak gibi de oluyor bu yani.
Evet, hem onları kırmak, yani var olan patikaya alternatif bir patika yaratmak. Yani oldurmaya çalışmak aslında bu alternatif patikaları da tetikleyen bir şey. Ki hani düşünce biçimimizi değiştirip yeni bir alışkanlık, e, sistemine geçmek. Dolayısıyla o da oldurmaya çalışmayla oluyor. Çünkü o da var olan bir şey değil o noktada.
Yani oldurmaya çalışmayı faydaya nasıl kullanırızın formülü gibi yani.
Evet. <chuckles> Ben, ben biraz öyle düşünüyorum.
<laughs>
Hani şey gibi, olumsuz bir şeyden kurtulmaya çalıştığımızda, hani düşünce biçimimizi değiştirmeye çalıştığımızda, e, bazen şey olur, hani hem bakış açımızı değiştirmekte zorlanırız hem de, e, ilk karşılaşmada o zorlukla ne yapacağımızı bilemediğimiz durumda aslında kendimiz için ideal olanı oldurmaya çalışmak burada önemli. Yani bunu denemeye çalışmak, e, kişinin kendi gelişimi için önemli diye düşünüyorum.
Kendi istediğinin ne olduğunu oldurmaya çalışmak dediğin, orada kendi istediğinin ne olduğunu biliyor olma kavramı çok kıymetli.
Evet.
Hani zaten farkındalık, kişisel gelişim kavramları <laughs> işin bu kısmı yani.
Evet. <chuckles> Dediğimiz bu. <laughs>
Hani kendinin ne istediğini bilirsen hikaye daha güzel ilerleyebiliyor. Hatta böyle bir hani dıştan zararlı gibi görünen bir yaklaşım bile faydaya kullanılabiliyor. Hani bu ortaya çıkıyor biraz. Ben burada şey örneğini vermek istiyorum. Hani bir fotoğrafçı olarak bir oldurmaya çalıştığım bir alan vardı. Sonrasında bu nasıl evrildi onu anlatmak istiyorum. Ben yani ilk fotoğrafa başladığımda Nikon markasını kullanıyordum. Nikon işte objektifini, makinesini falan. Sonra bir, bir dönem Nikon'dan Canon'a geçtim. İşte Canon'un flash'ını, makinesini, objektiflerini kullanmaya başladım. Sonra flash işte eskidi ve flash alma ihtiyacı ortaya çıktı. Ve flash ilk başta işte Canon'un kendi flash'ına baktım yani. Ondan sonra işte fiyatı hani başka markalara göre tabii daha yüksekti yani. Sonra ben o sırada işte flash araştırması yapmaya başladım. Hani böyle bir hani klasik işte bu markanın aynı flash'ına gideyim alayım demek yerine diğer markaları araştırmaya başladım. Sonrasında yaptığım araştırma sırasında flash konusunda gerçekten Godox diye bir markanın çok böyle bir kullanıcılar tarafından yorumlarda çok iyi yorumlar yazıldığını gördüm. Sonra inceledim nasıl bir flash olduğunu. Ve sonra o flash'ı aldım da yani. Ve gerçekten yani hani yıllardır flash kullanıyorum ve e, flash'ta ekstra hani bir fotoğrafçının ihtiyacı olan yenilikler vardı ve o yapılmamıştı yani. Marka, Çin, Min neyse yani. Yani onu, onu epey süredir kullanıyorum. Gayet mutluyum bu arada performansından.
O ihtiyaçları karşılamış yani flash işte dik kadraj çektiğinde ışık bambaşka yere hani geri yansıtıcı e, plastiği oluyordu. Mesela o, o yönü dönmediği için onu kullanamıyorduk. Bu mıknatıslı bir uç eklemiş, istediğin tarafa çevirebiliyorsun mesela. İşte şarj edilebilir pilini koymuş. Kalem pil kullanmak bir süre sonra çevreye atmak durumunda değilsin yani. Çok daha uzun süre giden bir pili, pili var yani. Gibi bunun gibi bir sürü bir gelişme eklemiş yani ve keyifle kullanıyorum. Hani e, eski Demet olsa hani gidip onu hani oldurtup Canon alırdı yani. Ama sonra böyle bir arayışa girince hani gerçekten hani oldurtmak durumunda mıyım yani? Belki de daha iyi bir seçenek var ki varmış da yani. Yani bunu bulduğum için çok mutluyum yani.
Ya bir de biz oldurtmayı hep başarıya yönelik olarak düşünüyoruz bence. Hani bir şeyi oldurtmaya çalışıp mücadele vermek ve onun sonunda olmasıyla bitiyorsa bu başarıdır. Olmuyorsa başarısızlık. Yani burada bence oldurmayı düşünürken başarıyla birlikte düşünmemiz lazım. Şimdi şöyle, e, olmasını beklediğin şey, e, üstüne çabaladığın şeyi elde etmek. Bazen çok zor olduğunu düşündüğün bir şeyi de oldurtmaya çalışıyorsun. Israr ediyorsun ama geri tepiyor, olmuyor. E, sen hala inat ediyorsun. Bu kadar mücadele veriyorsun, bu kadar emek veriyorsun, çaba veriyorsun, kendinden e, bir şeyler veriyorsun. Onları şeye yöneltmek lazım. Yani başarı odaklı olmasından ziyade o oldurmaya çalıştığımız şeyin bizim hikayemizde gerçekten yeri neye odaklanmamız lazım sanki biraz.
Hı hı.
Çünkü oldurtmaya çalıştığım bir şey yapay olarak dışarıdan gelen tepkiye göre oluşacak bir başarı sağlayacak sana. Hani belki de sen içsel olarak onu oldurtmuş olmaktan başarı duymayabilirsin.
Yani bu biraz beyaz yaka ile ilgili bir örneği var mı yoksa hani sen sanki böyle bir şeyden bahsetmiş gibiydin.
Etiket gibi. Ya şöyle bir şey demeye çalışıyorum. Mesela işte ben hani firmalarda nakliye, lojistik, gümrük taraflarında çalıştığım için şunu demeye çalışayım. Mesela ham madde alıyorsun. İki güne gelmesi lazım o maddenin, ham maddenin ithalat yaptığımızı düşünelim. Şimdi bu iki güne gelmesi sana yöneticin diyor ki iki güne burada olsun, çok acil. Sen de diyorsun ki ya ama hani bu çok zor yani. <laughs> O da seni bildiği için ve biraz seni zorlamak için diyor ki iki güne lazım. Yani gerçekten lazım da olabilir ama ha orada tabii o eğitimlerde falan sıkça aldığımız stratejiler, ikna yöntemleri falan onlar kullanılıyor.
Hadi koçum yaparsın.
Sen de bunu biliyorsun, okeysin. Neyse. Ee, sen de zor olduğunu biliyorsun ama o iki gün boyunca senin mücadelen onu oldurtmak üzerine oluyor.
Yani işte onu zorluyorsun, bu şansını zorluyorsun, alternatif bir şeyler bulmaya çalışıyorsun ve iki güne getirdiğin zaman bu başarı olmuş oluyor, evet. Ama iki güne getirtemediğin zaman da başarısızlık hissi oluyor. Şimdi başarı kısmı okey, bunu yapabiliyorsan başardın ama zaten çok zor bir hedefse o, hedef koymanın da burada tabii detayları önemli. Hani hem ulaşılabilir olacak hem de ama seni zorlayacak şekilde hedefler koymak lazım. Ee, ama sen işte yöneticin o hedefi koyarak sana senin sınırlarını da zorluyor. Bir yandan da kendi yani sistemin ihtiyacını karşılamanı bekliyor. Dolayısıyla başarı olduğunda güzel sonuçlanıyor bu. İki günde o ham maddeyi getiriyor olmak. Ama getiremediğin zaman e, aslında hani herkes bunun çok zor olduğunu bildiği için çok büyük bir başarısızlık gibi düşünmeseler bile ama sen kendi içinde onu öyle düşündüğün zaman e, ne oluyor? Sen kendi modunu aşağıya çekmiş oluyorsun.
Yani yetersiz hissediyorsun belki de.
Yetersiz hissediyorsun. Yapamamış hissediyorsun. Aslında şeyin de farkındasın. Evet, görev zordu. Hani hedef zordu. Ama yine de e, yapamadığın bir şey olarak algılıyor zihnin ve ondan başarısızlık ve yetersizlik duyuyorsun. O yüzden e, oldurtmak istediğimiz şeyin e, kendi içimizde neye denk geldiğine bakmak lazım. Ha, belki de, yani belki de değil, bence öyle. O başarısızlığı da o kadar içselleştirmemek lazım. Hani sen de dışarıdaki insanların kabullendiği gibi. Hani çok e, zaten zordu yani onun gelmesi. Neyse iki değil üç günde gelsin diyor mesela karşındaki ama sen diyorsun ki ben bunu iki güne yaparım'a ikna oldum, tamam dedim. Nasıl iki günde gelmez diye. Ve bunu kendi içinde sorgulamamak lazım yani. O, o oldurtma kısmı benim iş hayatımda çokça böyle örnek var. <laughs> O yüzden e, zorlayıcı olabiliyor yani.
<chuckles> Ya, evet, hani, oradaki, hani, konunun gerçekten, eee, hani, sen elinden geleni yapıyorsun, geri geri kalanını artık biraz evrene bırakma kısmı. Çünkü, hani, sen orada belki birisiyle konuşuyorsun, önemini anlatıyorsun falan ama o taraftaki insanın kendi hayat denklemlerini bilmiyorsun.
Evet,
Yani konuya o ne kadar yüklenecek, ne kadar uğraşacak onu da bilmiyorsun. Hani, sen yapabileceğini yapıp ondan sonra kenara çekilmek yani.
evet. O yüzden bu hani şimdi moda olan şeyle akışta kalma konusu falan benim için mesela kişisel olarak çok zorlayıcı bir şey. Ben biraz daha böyle hani taşların yerine oturduğu, biraz daha kontrollü gitmeye çalışan bir bakış açısına sahip olduğum için o akışta kalma tarafından daha çok oldurtmaya çalışma tarafım benim yüksek. E ne oluyor? Bu kendi hayat yani iş hayatın dışında, beyaz yakalı hayatın dışında E, kendi hayatına da sirayet ediyor. Yani kendi kişisel tecrübelerimde de o e, aynı mücadeleyi, e, aynı başarı başarısızlık tanımını taşımaya başlıyorum bu sefer.
Ya sanıyorum orada hani belki bunu başka bir bölümde de ele alabiliriz. Ee, gerçekten eve geldiğinde bütün o kimliklerini kenara bırakıp ondan sonra ya sıfırdan <laughs> sıfırdan bir insanmış gibi aa nasıl geçti günün falan böyle hani ona gerçekten böyle buka, bukalemun gibi dönüşebilen çok iyi yapan var mı bilmiyorum.
<laughs> İşte o güzel şey olur. <chuckles>
Çünkü hani ben pek çok örnekte şunu da gözlemlemiştim. E, iş yerinde yönetici pozisyonuna gelen bir insan eve geldiğinde hani işçi moduna giremiyor yani. Hani mutfağa girip vesaire tık tık hani böyle hani orada o buyurgan yapı evde de devam edebiliyor yani.
Devam ediyor.
Bu, o zaman da ikili ilişkiler ikili ilişkiler değil de iş yeri iletişimine dönüşüyor yani.
Ya çünkü şimdi o alışkanlık, o işte zihnimizdeki patikalar öyle bir oluşuyor ki zihi, e, karşılaştığın her olayda bence oraya sürüklüyor seni düşünce yapın. E, ve şey oluyor hani o çok fazla yaşadığın şey normal hayatta, yani iş dışındaki hayatında karşılaştığında da öteki patikayı kullanıyor zihin. Dolayısıyla iş hayatındaki yaklaşımlarımız kendi hayatımıza dönmeye başlıyor. E, karşılaştığımız, birlikte çalıştığımız insanların yaklaşımları, yöneticilerimizin yaklaşımları, ekibimizin yaklaşımları bizim o patikalarımızı oluşturduğu için normal hayatta da biz ona göre çalışmaya başlıyoruz. Hani yöneticine dönüşürsün derler ya, bu çok doğru çünkü e, hani uzun süre hani mesela yöneticine bir şey dert edeceksin.
Yani günde sekiz saat, on saat onunla yan yanasın yani.
Birlikte olmak ayrı, bir de düşünce biçiminde hani bir şey sunduğunda hani bunu bunu sorabilir deyip ona hazırlıyorsun. E sonra sen birinden bir şey isterken mesela o sorunun geleceğini düşünerek sen ona göre düşünmeye başlıyorsun. Öyle istemeye başlıyorsun falan. Böyle zincirler halinde kümüle bir buluta dönüşüyor. Ne, o yüzden de bütün bu hikaye olurken de o oldurtmaya çalışma kısmı işte bizim gerçekten isteyip de oldurtmaya çalıştığımız şeyden uzaklaştırıyor bizi.
Evet ya, yani hani e, şu dediğin kavram dediğin gibi hani oldurtmayı nerede kullandığına göre hikaye değişiyor. Çünkü e, ben mesela işte tekstili bırakıp fotoğrafa geçtiğimde e, hani ilk fotoğraf çektim ve müthiş ötesiydi değil yani. O zaman içerisinde gelişti. Hani o öyle olsun, iyi bir fotoğrafçı olabileyim diye ben gerçekten yıllarca bu konuda çaba gösterdim yani. Hani orada mesela orada da bir oldurtma eğilimi var ama o oldurtma bir yandan keyif veriyor çünkü zaman içerisinde kendindeki gelişmeleri gördükçe, yetkinliğinin artmasından dolayı hani o e, sonuçları gördükçe mutlu oluyorsun. Yani burada gerçekten hani o eğilimi sen kimin için yapıyorsun? Kendin için mi yapıyorsun? Başka birinin istediği, başka birini mutlu edeyim, takdir alayım, onay alayım diye mi yapıyorsun? Burası kilit nokta. Yani kavramı nerede kullanıyorsun? Hani Hani dozunda bir şey kullanıyorsun, yerinde kullanıyorsun, fayda sağlıyor. Doz aşımı yapıyorsun ya da yanlış yerde kullanıyorsun, toksik etki yapıyor yani. Hani orada kilit nokta burası diye düşünüyorum yani.
Evet. Evet. Şey de var, hani mesela öyle çalışmalar var Instagram'da falan önüme düşüyor benim. Mesela kahkaha atma egzersizi var ya, o, o çok enteresan gelmişti bana. Aslında o da oldurtmaya çalışmak. Yani o an kahkaha atacak bir modda değilsin.
Aha.
Ama o egzersizi yapmaya başladığında işte bir kahkaha atıyorsun. Sonra bir daha iki, iki tane diyor kadın, iki tane, üç diyor. En sonunda bir yerden sonra gerçek kahkahaya ve herkes de istisnasız dönüştüğünü düşünüyorum. Hani paylaşımlar da öyle, benim denediklerimde de öyle. Bu, aslında bu da oldurtmaya çalışmak ama bu olumlu tarafıyla, yani zihnimizi e, bir şeye kanalize edip e, yaptığımız hareketlerle zihnimize mesaj göndermek bir noktada.
Ya az önce aslında söylediğin şey bu gerçekten. Hani zihnine yeni bir düşünce patikası oluşturuyorsun.
Evet.
Yani yeni bir şey tanımlıyorsun. Tabii ki ilk başta oraya gitmek istemiyor yani.
Direnç ol- oluyor olmaz. <laughs> Olmaz mı?
<laughs> Ve e, sonrasında hani deneyimledikçe o korktuğu şeylerin gerçekleşmediğini gördükçe onu kabul ediyor ve yeni patik olarak onu kullanmaya başlıyor. Aslında hani e, çoğumuzun böyle gerçekten e, yaşadığı toplumda da yani hayatta kalma kodlarıyla ilerlediğinde aklına gelen ilk şeyler olumsuz şeyler. Ya şöyle olursa böyle olursa falan hani önüne onu önlem alayım, bunu önlem alayım falan gibi bir ilerleme var. Orada hani bakış açısını esnetip biraz daha yumuşatabilmek için bile belki bu pratik on numara pratik yani.
Evet.
Ama ilk başlangıçta hani ki çoğu insanın denediğini bile sanmıyorum.
Direnç oluyor.
Hani bırak deneyip de direnci yaşamayı.
Evet. Evet.
Hani aa şey olmuyor.
Ben de o- olmaz diye mesela. Ben de öyle yani deneyeyim ama olmayacaktır diye düşünmüştüm ama gerçekten olduğunu görünce o da enteresan. Yani bu oldurma fikri şeyden e, yani çevremizdeki şeylerden geldiğinde inançla da alakalı.
Hmm.
Yani oldurtmaya çalıştığın şeyin olup olmayacağına kişinin inancı da o yaklaşımı etkiliyor. Yani olabilitesini gördüğün bir şeyi oldurtmaya çalıştığında daha coşkulu oluyorsun. Bir de ha yani uğraşıyorum ama olmayacak. Mesela beyaz yakalı olmak biraz e, sürecinde biraz böyle oldurtma çabaları da insanı zorluyordu.
Hmm.
Yani olacağına çok inanmıyorsun, ikna değilsin. Ama bir yandan da hani görev olarak onun oldurtman gerektiğini düşünüyorsun. Ya da insan hikayelerinde de hani sadece iş odaklı gibi değil, ilişkiler, iş ilişkileri içinde de olacağını düşünmediğin şeyleri oldurtmaya çalıştığın zamanlar oluyor. Bu da biraz zorlayıcı. Dolayısıyla bir yandan da kendi içimizde de e, o şeye inanmamız ayrı bir kritik nokta herhalde. Senin o ayakkabı örneğin bence buraya
Ya evet, şöyle ki e, gerçekten bence de e, böyle yani iki bin bir yılıydı yani.
<laughs> uyabilir.
İşte İstanbul'da yaşıyordum falan ve e, beyaz yakalı olarak çalışmaya asıl başladığım yılda diyebilirim. Ondan önce de gerçi geçmişte bir altı ay falan çalışmıştım ya da bir yıl kadar. Aa, ve böyle şey işte kendi kafamda şu vardı, işte bir fabrikada çalışacağım, işte müşteri temsilcisi olarak hani giysilerimin belli bir formatta olması gerektiğini düşündüm. Ha, bunu da bana kimse söylemedi üstelik ya. <chuckles> Niye öyle de hani görerek öğreniyoruz deniyor ya, bakıyorsun üç aşağı beş yukarı işte işe giden insan profilleri ne giyiyor, ne yapıyorlar falan. Neyse ben gittim kendime böyle bir işte hostes ayakkabısı denen düz siyah hafif topuklu bir ayakkabı aldım yani. Aldım ayakkabıyı, eve geldim böyle giydim, işte yürüdüm yürüdüm, oradan baktım aynayı koydum karşıma falan filan. Ya bir türlü ayakkabı bana oturmadı yani. O olmadı ya.
Olmadı. <laughs> Olmayınca olmuyor.
<chuckles> O hani kend-, kendime baktım böyle, bu ben değilim dedim ya. Yani bu ayakkabıyla ortaya çıkan görsel ben değilim yani falan. Bir iki gün daha böyle denedim. Ondan sonra bir yakınıma verdim ayakkabıyı. Çünkü ben gerçekten onu giyemedim yani. Hani bana olmadı yani. Ve
Senin şöyle bir şansın varmış. Lafını böldüm ama hani e, onunla çalışmak zorunda değilsin ya.
Hı.
O senin için şans olmuş. Bir de mesela yaptığın işte gerçekten öyle olman gerekiyor da olabilirdi.
Hostes mesela.
Evet. Yani gerçekten o, o zaman hani o işten de vazgeçemeyecek durumdaysan işte bütün benliğinle birlikte o ayakkabıyı oldurtmaya çalışıyor olacaktın.
Evet. Neyse ki <laughs> neyse ki o öyle değildi falan.
Neyse ki <laughs> ucundan dönmüş.
Ya oldurtma kavramında e, bilmiyorum senin eklemek istediğin var bir şey var mı?
Yo, tamamladım ben fikirlerimi diye düşünüyorum.
O zaman ben bir şey eklemek istiyorum. E, bu sabah böyle uyandığımda e, böyle bir miktar baş ağrısı vardı ve kendimi çok iyi hissetmiyordum. Artık böyle deneyimlerimden ve öğrendiklerimden yola çıkarak hani sıkışmış enerji buna yol açıyor bildiğim için. Aa, şunu yaptım. E, oyun havası açtım cep telefonumdan. YouTube Müzik.
<laughs> Çok iyi.
<laughs> YouTube Müzik çok iyi.
<laughs>
<laughs> Falan ve böyle üç tane parça arka arkaya oynadım. Hatta oynarken de
Kaşıklarını da getir.
evet, İspanyolların kastanyetleri varsa <laughs> bizim de ahşap kaşıklarımız var.
Evet. Bizim.
Şöyle ki bunu takayım.
E, ne olacak? Videoyu oynayarak mı bitireceksin?
Artık oynaya kabul, kabul edin ki <laughs> hadi Gökçe oturmaya mı geldik?
Artık böyle bir şeye geldi. Böyle formatta böyle bir şey yoktu. Deyip bitiriyoruz arkadaşlar. Çok tehlikeli bir yere gidiyor bu video.
<laughs> Ya şunu söyleyeyim, hani gerçekten e, böyle bir on beş dakika falan oynadım sanıyorum. E, hareket ediyor olmak gerçekten hem o hani birikip birikmiş enerjiyi dağıttı, hem beni neşelendirdi, eğlendirdi ve on beş dakika sonra kendimi çok daha iyi hissediyordum. Hani burada oldurmayı faydaya kullanmanın bir yöntemi oldu bu.
Evet.
Hani fikir versin diye bunu paylaşmak da istedim. Umuyorum sen de hayatında gerçekten oldurma kavramını hani mecburiyetten kendini başka bir hale çevirmeye çalıştığın bir kavram olarak değil de sen sevdiğin şeyleri gerçekleştirmekte kullandığın bir kavram olarak faydaya kullanabilirsin. Bu hafta bizden bu kadar. Kendine çok iyi bak.
Hoşça kal.
Hoşça kal.